Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Libya'da Türkiye'ye resmen darbe yapılıyor. Türkiye'nin emeklerine, Türkiye'nin Libya'ya olan desteğine ve Türk yanlısı tüm kişilere. Libya'da evet Türkiye yanlısı ve Sayın Savunma Bakanımızla defalarca görüşen, Libya'da evet Libya'da özellikle Trablus Bölge Komutanı Sayın Mervan Menfi tarafından sinsice görevden alındı. Tam da seçime gidilirken neyin planıydı? Menfi neden böyle bir adım attı? Yoğun bir şekilde Türkiye'nin oradaki mevcudiyetine muhalefet eden ülkelerin Libya'daki ajanları rahat durmuyor. Menfi'ye şüpheli ve sınırlı bakıyorduk. Menfi son zamanlarda çeşitli devletlere yaptığı ziyaretlerde özellikle belli planlar içerisinde olduğu ve belli talimatlar aldığı belliydi. Ve düğmeye bastı. Türkiye'nin oradaki etkisini kırmak ve Türkiye ile evet Türkiye ile güçlü bir şekilde kardeşlik bağları olan komutan Mervan'ı evet hedef aldılar ve onu görevden aldılar. Evet, sebepsiz yere Mervan'ı görevden alanlar, evet Menfi'nin resmi yazısı burada. Libya Devlet Konseyi'nin evet e, komutan Mervan'ı görevden aldığı yazısı bu. Ama tabii ki bu olay önemli bir olay. Çünkü Türkiye'ye karşı da bir darbe girişimi, Libya halkına da bir darbe girişimi bu yazı. Evet, ne oldu? Seçime geliniyor ve Türkiye yanlısı komutana müdahale yapılıyor. Hafter'in yolunu mu açıyorsun Menfi? Macron'un sözünü mü dinliyorsun Menfi? Sisi'den mi talimat aldın Menfi? Şimdi sizlere Devlet Başkanlığı Konseyi'nin çevresinde biriken, evet Devlet Başkanlığı Konseyi çevresinde biriken Libya ordusuna bağlı çeşitli gruplardan oluşan birliklerin şu anda evet görüntülere geliyor. Menfi'nin Devlet Konseyi binası, evet Libya Devlet Konseyi binası kuşatıldı değerli izleyenler. Şu anda bu görüntüler Libya'daki Devlet Başkanlığı Konseyi binasının kuşatıldığı haberlerini evet içeren, özellikle şu anda birliklerin konuşlandığını ve şehrin stratejik noktalarına toplar konulduğunu da belirtiyorlar sahadan kaynaklar. Evet, şu anda birliklerin Devlet Başkanlığı Konseyi binasını kuşattığını görüyoruz. Yapılan bu hamle Türkiye'ye karşı yapılan bir hamle. Türkiye oradaki kazanımlarını gelip de kimseye heba etmez. Biz orada şehit verdik. Biz orada Libya'nın yarısını kurtardık. Kimse gelip Türkiye'yi çıkarma cesareti gösteremez. Gösterenlerin de karşısında bunlar belirecek. Evet, gösterenlere karşı bu belirecek. Evet değerli izleyenler, bu görüntülerde gördüğünüz şu andaki birlikler, evet şu andaki birlikler Evet, şu anda görüntülerde gördüğünüz birlikler kuşatmayı yapan birlikler. Libya'da sular durulmuyor. Libya'da işler çok sıcak. Libya'da işler zordu tabii ki. Libya Dışişleri Bakanı, Hafter'in bakanı diyebilirsiniz. İşte ne yazık ki Trablus'ta. O da birçok kez görevden alma girişimi oldu. Tekrardan Batılılar tarafından empoze edildi. Hafter'in ajanının Libya hükümetinde yer alması apayrı bir acı değil mi? Türk askeri oradan gitsin şeklinde nakaratlar düzen bu bakan haddini çoktan aştı. Türkiye'nin bölgedeki hamleleri belli. Türkiye'nin duruşu belli. Türkiye kararlı ve etkin bir ülke ve İtalya'nın özellikle bu bölgedeki emelleri biliniyor. Fransa'nın biliniyor. Yani Libya'da seçime gidilirken Türkiye'nin etkisini kırıp Libya'yı sömürmek, sömürmek isteyenler Libya'nın peşini bırakmıyorlar. Benim için Mengüç'le Menfi'nin farkı yok. Ha Menfi ha Mengüç. Son dönemde Menfi Amerikalılarla ve Avrupalılarla çeşitli görüşmeler gerçekleştirdi. Ve Türkiye'nin askeri güçlerine karşı, Türkiye'nin bölgedeki hakimiyetine karşı tabii ki planlar ve programlar belirlendi, belirliyordu. Ama seçim öncesi böyle hamleler, kirli kokular şu. Ne olursa olsun Türkiye'yi ve Türkiye'nin dayanak halinde olduğu tüm kuvvetleri orada preslemek amacındalar. Evet, bir nevi içeriden de kaleyi fethetmek istiyorlar. Şu anda ordu kuşattı ve hakim tepelerde evet toplar yerleştirildi. Türkiye olaylara kayıtsız değil. Sakın öyle düşünmeyin. Türkiye olaylara kayıtsız değil. Türkiye Libyalı komutanlarla devamlı içli dışlı. Çünkü Libya'daki oradaki bütün oluşumu, ordu kurulmasını, hükümeti, her şeyi Türkiye kurtarttı. Rabbim öyle nasip etti. Daha önce de Libya Genelkurmay Başkanı Muhammed Haddad da Türkiye'ye çeşitli defalarda ziyaretlerde bulundu. Türkiye ile irtibat hiç bitmedi. Türkiye bölgedeki kazanımlarını, bölgedeki barışı ve adaleti korumak için tek teminat. Özellikle bölgede neler yapabiliriz? Acil bir durumda neler yaşanır? Trablus'taki darbe girişimlerini de daha önce tabii ki bu işbirliği bastırmıştı. En son Menfi'nin yaptığı darbe girişimi de Türkiye'nin tabii ki darbe karşıtlığı biliniyor, refleksleri biliniyor, bölgedeki dinamiksel gücü biliniyor, bastırılacak. Evet, Trablus'u kimseye vermeyeceğiz. Biz Libya'yı kimseye vermeyeceğiz. Libya bir bekadır. Libya mavi vatanın adıdır. Çünkü Libya özellikle yaptığımız M E B Anlaşması'yla mavi vatanın güvencelerinden birisidir. Şaşırdığım nokta bizim oradaki ilgimizin dağıldığını, en ufak bir şekilde sarsıldığını düşünenler varsa yanılıyor. İşimiz gücümüz Libya, gönlümüz fikrimiz Libya'da ve Türkiye Libya'ya ağırlığını devam ettirecek. Özellikle şu anda Türkiye'nin Libya içinde dinamikleriyle güçlü bir şekilde yapılan hamleye karşı adım attığını biliniz. Biz nasıl yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'lerle Enver Paşalarla oraya gittik?
Şimdi de yüz yıl sonra oradayız ve kardeşlerimizin yardımındayız. Emperyalistlerin Libya'nın bütün zenginliklerini, bütün zenginliklerini sömürerek ellerine alma girişimlerine karşı Türkiye kırmızı kart göstermiştir. Libya'daki bu kuşatma, Libya'daki bu direnç, bu darbe girişimi de savuşturulacaktır. Libya'daki komutanlarla, orduyla temasımız inanılmaz derecede çoktur. Türkiye'nin oradaki askeri anlamdaki ağırlığı ve hükümetin Türkiye karşıtı eylemlerine karşı Libya ordusunun oradaki mukavemeti bizim için önemli bir senettir ve teminattır. Türkiye, Libya ordusunun eğitiminde ve gerekli ekipmanları kazanmasında, düşmanı yenmek için gerekli tecrübe kazanmasında çok önemli rol üstlenmiştir. Libya'daki bu menfinin darbe girişimi şu anda Trablus'taki birliklerin hükümet binasını kuşatmasıyla evet devam etmektedir. Kuşatma şu an itibariyle devam etmektedir ve şehrin tepelerine ve belli stratejik mekanlarına toplar yerleştirilmiştir. Ordu bu işi hafife almamaktadır. Menfi'nin adımı bir darbe girişimiydi. Menfi'nin bu saatten sonra istifa etmesi ve görevini başka birine devretmesi gerekiyor. Menfi'nin son görüşmeleri zaten bu atılan adımın kimlerin emriyle olduğunu gösteriyor. Evet, şu an görüntülere bakabilirsiniz. Libya Devlet Konseyi binasının çevresini saran, evet, Libya ordusunun çeşitli gruplarının da bulunduğu şu anda araçlar görüyorsunuz, askerler görüyorsunuz. Libya Devlet Konseyi binasının çevresi kuşatıldı ve bu yapılan adım geri adım atılması için ikazlar yapılıyor. Menfi'nin bu adımı bir darbe girişimi olarak görülüyor. Türkiye'de orada merak etmeyin, Türkiye kazanımlarını korumadaki kurmay zekasıyla gereken adımlar atacak. Evet değerli izleyenler, Libya'daki darbe girişimini, Menfi'nin yaptığı darbe girişimini şiddetle kınıyoruz. Seçime dönelik bir yolda böyle sabotajlar düzenlemenin ne Hafter'e ne de diğerlerine faydası olmayacak. Kazanan Libya halkı ve Türkiye olacak. Kazanan Libya halkı ve Türkiye. Görüşmek üzere. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.